Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de 40 yıllık denenmiş yumurta testli yaprak bastırma işlemini yapacağız. Ilık suyla tuzumuzu koydum arkadaşlar. Tuzumuz iri tuz. Bakın. Böyle salamura tuzu olunca alın arkadaşlar. İnce tuz salamura olmaz. Yapraklarımı da bahçemden topladım. Yumurtamızı da önceden yıkadım. Bakalım, erittim birazcık da tuzumu. Yumurtaya batarsa arkadaşlar tuzu azdır. Batmıyor bakın. Daha erimesi lazım, tuzumuz dibinde var. Karıştır karıştır eritelim tuzumuzu. Yumurtamız batıyorsa eğer, su yüzüne çıkmıyorsa tuzumuz azdır arkadaşlar. 40 yıllık tarif bu. Büyüklerimiz hep böyle yapıyordu. Erisin bakalım tuzumuz iyice. Erimedi daha tuzumuz arkadaşlar. Daha tam çıkmıyor. Tuzumuz da erimedi. Biraz daha tuz koyabilirim. Yumurtamızı yıkadım güzelce arkadaşlar. Bu tuzumuzu iyice eritelim. Yumurtamız artık batmıyor arkadaşlar. Bakın biraz daha tuz koymuştuk. Bakın. Daha da erimedi tuzumuzun birazı. Yumurta testimizi geçti suyumuz. 5 litre kadar suyumuz var arkadaşlar. Sizin yaprağınıza göre ne kadar su. Az su olsun arkadaşlar. Şimdi yaprağımı da ben kofama topladım arkadaşlar. Tuzumuz şöyle dursun bir yerde. Karıştırayım biraz daha. Bu kofamıza toplamıştım ben. Biraz da toplarken kofamızda yaprağımız biraz hava alsın arkadaşlar böyle. Ben bilemedim, kofaya topladım. Biraz burada havasızlıktan haşlanmış yaprağım. Biraz da, hepsi değil arkadaşlar.
Bu dar alana koyarsak daha iyi olur. Böyle elçimler halinde yaptım ben. Biraz da kökünü büyük kopardım. Bunu böylece kovamıza koyalım. Bütün yapraklarımızı kovama koyun. Bahçemin yaprağı arkadaşlar, çok güzel. Hiç olmamıştı. Yağmur yağdığı için bu sefer güzel oldu yapraklarımız. Bu kovamızda bir hafta dursun. Tuzunu iyice alsın arkadaşlar. Bütün yapraklarımızı koyalım. Çok büyük yapraklarımız, bakın büyümüş. Kovada işte havasız kalmış arkadaşlar. Toplarken sıcakta, yoksa eve gelince hemen çıkardım kovadan ama bir sofra bezine topladıktan sonra hemen dağıtalım yapraklarımızı. Kovaya ilk defa topladım. Acemiliğime geldi o da. Biliyordum yanacağım da kovada elimle bir baktım yanmamış gibiydi. Böyle güzelce yapalım. Kalan yapraklar da saracağım inşallah. Bir kabına mı koysam acaba? Bu şekilde. Sıcak değil arkadaşlar. Bu suyumuz ılık su. Tuzumuzun da hepsi erimedi. Olsun. Bir şey olmaz. Öyle üzerinde kalsın. Bastıralım güzelce üstüne. Ben 5 litrelik su koyacağım.
Yani iki tane 5 litre açık kalmasın arkadaşlar. Bastıralım. Bir hafta bu tuzlu suyumuzda dursun. Sapsarı oluyor arkadaşlar. Bir bidon daha ayarlayayım ben. Bu şekilde iyice bastıralım üstünde. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bunu bidonumuza bastırırken de birlikte yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaprağımız bir haftadır bu kovamızda duruyor. Üstüne iki tane de şaşalı su bidonu bırakmıştım o bastırsın diye. Şimdi bunu bu 5 kiloluk bidonumuza koyacağım. Su böyle büküp suyunu sıka sıka koyacağım. Tuz iyi oldu. Bunun yumurta testi yapmıştık. O yüzden aralarına tuz bırakmayacağım. Bu şekilde bu yerlerini içe saralım. Saplı yerlerini mümkün olduğu kadar böyle içe saralım. Çürümesin. Bu şekilde sıkalım. Hepsini basalım. Hepsini bastım arkadaşlar. Suyumuz kaldı orada. Şimdi bu yoğurt kovamızın kapağını ben kestim. Böyle yuvarlak bir şekilde. Şimdi bu üzerinde hava almaması için bidonumuzun üstüne yerleştiriyor. Bu şekilde. Bakın çok güzel oldu. Şimdi üzerinde salamur suyumuzdan koyalım. Yaprağımız hiç dışarı çıkmıyor. Bakın arkadaşlar. Bir güzel de kapağını kapatalım. Suyu azalırsa su koyalım tekrar. Daha içiyor suyu. Biraz daha koyalım.
Böyle dursun yanımızda. Suyu içerse biraz daha su koyarız. Kapağını kapatalım. Kışın Allah izin ederse sarıp sarıp yiyelim arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.